Kathy Beers, otuz Aralık bin dokuz yüz seksen iki tarihinde doğdu ve yaşamının ilk iki ayını annesi Marilyn Beers ve üvey ağabeyi John Beers ile Long Island, New York'ta geçirdi. Babası bilinmiyordu çünkü kısa bir karşılaşma sonucunda hamile kalmıştı. Kathy iki aylıkken annesi onu terk etti ve sonraki yıllarda hayatında nadiren göründü. Kathy'nin bakımını vaftiz annesi Linda Ingiglieri ve kocası Salvatore üstlendi. Linda, diyabet nedeniyle sol bacağını kaybetmişti ve neredeyse hareketsizdi. Vaftiz annesinin sıkı gözetimi altında Kathy tüm ev işlerini yapıyordu. Temizliyordu, yemek pişiriyordu, çamaşırları yıkıyordu, banyoyu temizliyordu ve alışveriş yapıyordu. Ancak ailesinde günlük zorluklar yaşıyordu çünkü vaftiz annesi ona sık sık kötü davranıyordu. Tüm bunlar ruhunda derin izler bıraktı. Ancak Linda, Kathy'nin hayatındaki tek sorun değildi. Linda'nın kocası Salvatore ile Kathy daha da zorlanıyordu. Kathy, tüm bunların ne zaman başladığını bile hatırlamıyor ama hayatı boyunca böyleydi. Linda ve Salvatore birbirleriyle konuşmuyorlardı. Farklı odalarda uyuyorlardı. Linda sık sık Kathy'ye kızıyordu ve bu ilişkilerinde büyük gerginlikler yaratıyordu. Kathy kimseye güvenemiyordu. Yardım isteyecek kimsesi yoktu. Kathy, büyüdüğü zor koşulların tamamen farkında değildi. Arkadaşı olmasa da diğer çocukların hayatlarının farklı olduğunu fark ediyordu. Ancak bu yüzden üzüldüğünü ya da ağladığını hatırlamıyor. Zamanla Marilyn onu daha sık götürmeye başladı. Annesiyle birlikte yaşam zor ve sık sık açlıkla işaretlenmiş olsa da Kathy orada daha huzurlu hissediyordu. Annesi ona vaftiz annesinin evine dönmesini söylediğinde Kathy tereddüt etmeden zorlu anılar ve hoş olmayan duygularla dolu eve geri dönüyordu. Kathy, sıvası dökülmüş, çatlak pencereli ve eski ve kötü durumda duvarlara sahip küçük bir evde yaşıyordu. Kathy, Sosyal Hizmetler Departmanı tarafından birkaç kez ziyaret edildi ancak başka adımlar atılmadı. Haftada bir veya iki kez okula gidiyordu çünkü zamanının çoğunu vaftiz annesinin ona verdiği sayısız görevle geçiriyordu. Okuldaki öğretmenler sessiz kalıyordu ve hayatıyla hiç ilgilenmiyorlardı. Kathy, kimsenin umurunda olmadığını hissediyordu. Sadece hayatına devam ediyordu.
Birkaç yıl süren düzenli zorlukların ardından Katie sonunda her şeyi annesine anlattı ve Salvatore ağır suçlarla itham edildi. Ancak Katie'den uzak durması şartıyla serbest kaldı. Bundan sonra Salvatore Linda'nın evini terk etti ve Linda, Katie ve annesi Marilyn'e karşı daha da öfkelendi. Katie, vaftiz annesini daha az sıklıkla ziyaret ediyordu ve kısa süre sonra hayatında John Esposito adında gerçek bir arkadaş ortaya çıktı. kırk üç yaşında John Marilyn ile tanıştı. Bu da ona ara sıra oğluna bakma fırsatı verdi. Marilyn, oğlunun bir erkek rol modeline ihtiyacı olduğunu düşünüyordu. John, bir inşaat işçisi, kendi evine sadece birkaç metre uzaklıkta olan garajın üzerine bir ev inşa etti. Bu garaj, yerel halk arasında John'un büyük garajı olarak biliniyordu ve çocuklar için oyuncaklarla ve çeşitli eğlence seçenekleriyle dolu gerçek bir rüya haline geldi. Zamanla yerel çocukların ebeveynleri John'dan şüphelenmeye başladı. Çünkü çocuklarla aktif olarak iletişim kuruyordu. Sonunda çocuklarının onunla oynamasını yasakladılar. Bu da Marilyn'i etkiledi. Çocuklarına John'dan uzak durmalarını ve garajına girmemelerini kesin bir şekilde emretti. Ancak vaftiz annesi Linda, Katie'ye annesine söylemeden gizlice John'u ziyaret etmesine izin verdi. Katie bu fırsat için çok minnettardı. Onunla konuşmayı çok severdi. Bu onun en sevdiği aktiviteydi. bin dokuz yüz doksan iki yılının Aralık ayında komşu evler Noel ışıklarıyla parlamaya başladığında herkes Noel'i dört gözle bekliyordu. yirmi altı Aralık'ta Katie vaftiz annesinin evine gitti. Ertesi gün Linda küçük bir doğum günü partisi düzenlemek istedi. otuz Aralık'ta Katie onuncu doğum gününü kutlayacaktı. Annesi Marilyn, aileyle birlikte doğum gününü kutlamak için zamanında geri dönmesi şartıyla gitmesine izin verdi. Katie vaftiz annesinin evine giderken karışık duygular içindeydi. Bir yandan gerçekten gitmek istemiyordu ama öte yandan Büyük John'u çok özlemişti. Katie'nin doğum günü için Linda ona makyaj yapmasına izin verdi. Katie kendini yetişkin gibi hissediyordu ve vaftiz annesinden ona Catherine demesini istedi. Doğum günü pastasının üzerinde "Mutlu doğum günü Catherine" yazıyordu. O gün onun için en mutlu Noel ve aynı zamanda neşeli bir doğum günü oldu. Pasta, Katie'nin konuşamadığı Büyük John tarafından tutuldu. Beklenmedik bir şekilde ortaya çıktı ve Katie'ye bir Barbie evi hediye etti ve ertesi gün onu bir araya getirmesine yardım edeceğine söz verdi.
Linda, Katie'ye her şeyin yolunda olduğunu ve annesine bir şey söylemeyeceklerini söyleyerek onu rahatlattı. Katie kabul etti ve John'u çok nazik bir insan olarak gördü. Ertesi gün John gerçekten geri döndü ve Linda'ya Katie'yi evlerinden yaklaşık on beş dakika uzaklıkta olan Spaceplex eğlence parkına götürmeyi teklif etti. Katie, annesinin katı uyarılarına rağmen John ile gitme fırsatına sahip olduğu için çok mutluydu. Bundan önce vaftiz annesi Linda'ya annesinin onu o adamla hiçbir yere gitmeyeceğine yemin etmeye zorladığını söyledi. Linda Katie'ye güvenle birkaç saat içinde evde olacağını söyledi. Ancak zaman geçti ve Katie kararlaştırılan saatte geri dönmedi. Daha sonra Linda telesekreterde garip bir mesaj keşfetti. Bu mesaj ona hemen şüphelenmesine neden oldu ve hemen polisle iletişime geçti. Müfettişler hızla evine geldiler. Burada Linda onlara Katie'nin bıraktığı mesajın içeriğini iletti. Bu adam beni götürdü. Aman tanrım, geri geliyor. Gitmem gerekiyor. Katie. Linda gözyaşlarına boğuldu ve John'un dönüş saatinden yirmi dakika sonra onu arayıp Katie'yi hiçbir yerde bulamadığını söylediğini anlattı. Birçok polis Spaceplex binasının önündeki suç mahalline geldi. Çöp konteynerlarını titizlikle incelediler, binanın çevresindeki ormanlık alanı taradılar ve bir şeyler bilen insanlarla görüştüler. Büyük John, kolluk kuvvetleri ve gazetecilerle çevrili, ağlıyordu ve Katie'yi kaybettiği için özür diledi. Katie'yi uzun zamandır tanıdığını ve Marilyn'in çocukları için içtenlikle endişelendiğini ve çocukluklarını biraz daha iyi hale getirmeye çalıştığını açıkladı. John, Katie'yi o eğlence parkına üç kez götürmüştü ve her seferinde o mutlu bir şekilde ona koşuyordu. Bu sefer de onu almak için gelmişti. Öğlen birde John onu bir oyuncak mağazasına götürdü. Burada bir troll bebek ve Evde Tek Başına adlı bir video oyunu aldı. Sonra oyun oynamak için garajına uğradılar. John, Katie'nin oyunu sevmediğini ve Spaceplex'e gitmek istediğini fark etti. Vardıklarında bir süre birlikte oynadılar. Sonra John paintball oynamak istediğinde Katie'yi fiş aramaya gönderdi. Birkaç dakika sonra geri dönmediğinde onu aramaya çıktı ama başarısız oldu. yirmi dakika süren aramadan sonra John Linda'yı aradı ve Katie'nin sesli mesajını öğrendi.
Onu bulamayacağımdan korktum dedi. John, kendilerini takip ediyor gibi görünen bir yabancıyı gördüğünü hatırladı ama yine de Katie'yi yalnız bıraktı. Aynı zamanda Luna Park ziyaretçilerinden hiçbiri John gibi Katie'yi orada gördüğünü hatırlamıyordu. Orası çok büyük bir yerdi. John Park'ın her yerinde koştu, önce Linda'yı aradı ve sonra güvenliğe gitti. Katie, kendisine yaklaşan şüpheli bir nesneyle bir kişi gördüğünü söyledi. Bu kişiyi tanıyor gibi görünmüyordu, muhtemelen yüzü kapalıydı. Kim olabilir ki? Bu yüzden John baş şüpheli oldu. Zor geçmişi de aleyhine çalıştı çünkü bin dokuz yüz yetmiş yedide bir çocuğu kaçırmaya teşebbüsle suçlanmıştı. Ancak kimsenin o gün Katie'yi görmemesi hala garipti. Gazeteler her gün olaylarla ilgili yeni detaylar ortaya çıkarıyordu. Herkes durumun ciddiyetini anlıyordu ancak ne yazık ki kimse gerçekten yardımcı olamıyordu. Katie'nin kaybolmasından on gün sonra basın, halk ve özellikle polis şaşkındı. Araştırmacılar, Katie'nin aramasının Sportplex eğlence parkının önündeki bir telefon kulübesinden yapıldığını keşfettiler. Katie sorunlardan kaçınmaya çalışıyorsa neden bu kadar tehlikeli bir yolu seçti? Neden alışveriş merkezinde kalmadı? Neden John'dan yardım istemedi? Araştırmacılar John'un evini iki kez aradılar ancak hiçbir şey bulamadılar. Bir telefon görüşmesinin kaydı da F B I'ye teslim edildi. Burada bir benzin istasyonundaki bir telefon kulübesinden yapıldığı ve çalındığı belirlendi. F B I'nin sonuçları kayıttaki arka plan gürültülerinin yokluğuna dayanıyordu. Sanki çocuk, yankının minimum olduğu, muhtemelen yalıtım malzemesiyle kaplanmış küçük kapalı bir alandaymış gibi geliyordu. Katie'nin metni bir kaset çalara söylemeye zorlandığı ve ardından kaydın telefonda çalındığı anlaşılıyor. yirmi sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan ikide Katie, Büyük John olarak bilinen John adlı bir adamın arabasına bindi. O, ona Nissan kamyonetinin yolcu koltuğuna oturmasını teklif etti ve ona bir video oyunu hediye edeceğine söz verdi. John, Katie'nin önce oyunu oynamasını, sonra eğlence parkına gideceklerini istedi. John'un evine geldiklerinde çocuk yeni oyunu denemek için acele etti. John odadan çıktı ve merdivenlerden indi. Döndüğünde davranışı değişti ve Katie bunu hemen fark etti. John onu kaldırdı ve aşağı indirdi. Katie korkuyordu ve onu bırakması için yalvardı. John tek kelime etmedi. Bodrum'a geldiklerinde ofis kapısını açtı ve Katie'yi yere koydu. O ana kadar kimsenin o odaya girmesine izin vermemişti. Kısık bir sesle John, "Sana bir şey göstermek istiyorum," dedi. Bayram günlerinde kendisine hediye edilen çeşitli içeceklerle dolu ahşap dolabın raflarını boşaltmaya başladı.
Aniden dolabın arkasında küçük, karanlık bir odaya açılan gizli bir kapı keşfedildi. Yerde bir halı ve bazı eşyalar vardı. John halıyı yuvarladı ve altında büyük bir beton levha buldu. Onu kaldırmaya çalışırken Katie masanın üzerinde bir telefon fark etti ve sessizce ona yaklaştı. Acil numarayı çevirdi ve Saxon Caddesi'nde olduklarını fısıldadı. John onu duydu. Katie'nin kolunu tuttu ve bir daha telefonu ellemesini yasakladı. Katie, yerde siyah bir delik gibi görünen bir delik fark etti. Beton levhayı kaldırmak için özel bir vinç kullanıldı. Karanlık nedeniyle o levhanın altındaki delikte ne olduğu görülemiyordu. Katie, John'un talimatlarını takip etti, indi ve uzun bir tünelin sonunda küçük bir odaya girdi. Odanın ortasında kapağında bir asma kilit olan büyük bir kutu vardı. Bir köşede bir tuvalet vardı. Duvara sabitlenmiş iki raftan birinde garajın girişindeki kameranın görüntüsünü gösteren bir monitör vardı. Odanın duvarları muhtemelen ses geçirmez olması için yumurta kartonları ile kaplanmıştı. John kutuyu açtı ve "Gir, burası artık yeni evin," dedi. Sonra yastık ve battaniye almak için yukarı çıktı ve Katie'yi birkaç dakikalığına yalnız bıraktı. Geri döndüğünde gerekli eşyaları getirdi, yanı sıra bir şişe limonata ve birkaç çikolata barı ve ondan bir sesli mesaj kaydetmesini istedi. John ona mikrofona tam olarak ne söylemesi gerektiğini açıkladı ve sonra her şeyi talimatlarına göre kaydedebilmesi için dışarı çıktı. Katie talimatlarını takip etti ve kısa bir duraklamadan sonra alçak sesle "John beni burada tutuyor. Onun evindeyim," dedi. John geri döndüğünde kayıt cihazını aldı ve kaydı dinledi. Bitirdiğinde kısa bir süre Katie'ye baktı ve onu tehdit etti. John'un ona böyle davrandığı ilk zamandı. Önünde tamamen farklı bir kişi vardı, tanıdığı ve güvendiği kişi değildi. Bundan sonra ona kutuya girmesini emretti, yastık ve battaniyeyi içeri attı. Kutunun içinde ince bir yatak, kelepçe, duvara sabitlenmiş bir zincir ve bir televizyon vardı. John kutuyu kapattı, kapıyı kilitledi ve gitti. Ertesi gün ona satın aldığı kıyafetleri giymesini söyledi. O gün ilk kez ona farklı davrandı, YouTube platformunun kuralları gereği burada anlatamayacağım şekilde ve bu birkaç kez tekrarlandı. Bazen John, Katie'ye şeker ve oyuncak getirirdi. Küçük kız, onun iki kişiliği olduğunu düşünüyordu. Şaşırtıcı bir şekilde ağlamıyordu. Katie, önceki bakıcılarıyla çok daha kötü şeyler yaşadığını düşünüyordu.
Üçüncü gün John onu yalnız bıraktığında Katie kutunun anahtarını buldu, çıktı ve çevreyi inceledi. Monitörde John'un ona ulaşmak için attığı adımları saydı. Böylece tekrar zincire vurulup kutuyu kapatmak için ne kadar zamanı olduğunu biliyordu. Küçük kız, sağlığı için korktuğundan John'un getirdiği yiyecekleri yemiyordu. Sadece paketli olduğu için waffle yedi. Katie, stresten dolayı neredeyse hiç uyumuyordu. Sürekli televizyon izliyordu. Orada ondan bahsediliyordu. Fotoğrafları her haber bültenindeydi. Katie televizyon ekranına bakıyordu. Orada annesini ve Linda'yı, ikisi de ağlarken görüyordu. Olan biten her şeye rağmen onları hala seviyor ve eve dönmeyi hayal ediyordu. Haberlerde Katie'nin Linda'nın evindeki odasının bu olduğu iddia edilerek bir beşik, oyuncaklar ve bir halı ile rahat bir oda gösteriliyordu. Ama bu bir yalandı. Aslında küçük kız katlanabilir bir yatakta, nereye yer bulursa orada uyuyordu. Linda başkalarına iyi görünmek için sevecen gibi davranıyordu. Yatakta otururken gazetecilere Katie'yi ne kadar özlediğini ve yokluğundan ne kadar endişe duyduğunu anlatıyordu. Birkaç gün sonra polis John'un evine geri döndü. Bu sefer Katie olayları bir monitörden izliyordu. Elinden geldiğince bağırdı ama kimse onu duymadı. Çaresiz, polislerin ayrılışını izledi. Zamanla John daha konuşkan hale geldi. Katie ile çok vakit geçiriyor ve ona on sekiz yaşına geldiğinde evleneceklerini ve çocukları olacağını söylüyordu. Üniversiteye gitmene gerek yok, sana bilmen gereken her şeyi ben öğreteceğim. Her zaman seninle ilgileneceğim diyordu John. Günler geçti ve etrafındaki her şey tekdüze görünüyordu. Sadece John değişiyordu. Çok kilo verdi, yüzü ifadesiz hale geldi. Yavaş yavaş zayıflıyor gibi görünüyordu. Katie, onun umutsuzluğun eşiğinde olduğunu hissediyordu. Saat öğleden sonra biri gösterdiğinde Katie televizyonda öğlen haberlerini izliyordu. O anda merdivenlerden gelen John'un adımlarını duydu ve hızla saklandı. Bu alışılmadık bir durumdu çünkü John genellikle gece gelir, akşam programları yayındayken gelirdi. Ancak bu sefer yalnız değildi. Katie yabancı sesler duydu ve onların arkadaşları olabileceğini düşündü. Aniden adamlardan biri bir çekmeceyi açtı ve "Biz polisteniz. Artık güvendesin," dedi. Katie iyi olduğunu göstermek için gülümsedi. Arabada Katie pencerenin yanında oturdu ve nihayet gözlerini kapatabildi. John Esposito, Suffolk ilçesi hapishanesine götürüldü ve sıkı gözetim altına alındı. Hücresinde sadece bir parça kağıtla kaplı basit bir yatak vardı.
Bu arada polis Katie'yi karakola götürdü. Burada kıyafetlerini değiştirmesine izin verildi ve olayla ilgili sorular soruldu. Uzun bir sorgulamanın ardından komşu ilçedeki hastaneye götürüldü. Hastanede Katie'ye eve dönemeyeceği söylendi. Annesini, kardeşini ve Linda'yı özlüyordu. on üç Ocak bin dokuz yüz doksan üçte John Esposito olanları itiraf etti. Avukatı aracılığıyla Katie'nin on yedi uzun gün boyunca yaşadığı yeri polise bildirdi. on altı Haziran bin dokuz yüz doksan dörtte John Esposito suçunu kabul etti ve on beş yıl hapis cezası aldı. Salvatore Inhaler de eylemleri nedeniyle cezalandırıldı ve on iki yıl hapis cezası aldı. Katie, Barbara ve Ted adında üç çocuklu bir çiftle yeni bir ev buldu. Yavaş yavaş güvenini ve sevgisini kazandılar. Bu yeni aile, Suffolk ilçesi dedektifi Dominic Ferron ile yakın çalıştı. Bu da John ve Salvatore'un tutuklanmasına yol açan soruşturmayı yönetti. Katie'nin yeni ebeveynleri, hayatıyla ilgili detayları aramaya devam eden medyadan korumaya karar verdiler. Sadece yetişkin olduğunda Katie hikayesini paylaşmaya karar verdi ve gazeteci Carolyn Gusoff ile birlikte Gömülü Anılar adlı bir anı kitabı yazdı. Bugün Katie kocası ve iki çocuğuyla birlikte Pensilvanya'da yaşıyor ve sigorta sektöründe çalışıyor. Olanlar yüzünden üzülmemeye çalışıyorum çünkü bu beni bugün olduğum kişi yaptı ve hayatımdan çok memnunum, diyor Katie Beers.